Hepinize merhaba arkadaşlar, bu sizlerle beraber adı Galatasaray'dan lan Adrien Rabiot Provost'u anlatacağım arkadaşlar. Daha fazla transfer ve oyun videosu istiyorsanız ilk kanalıma unutmayın arkadaşlar. Futbolcu ve tek tek bakmak ve son videolarından içinde ikinci kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Arkadaşlar haftaya pazar Kurban Bayramı. Cumartesi günü veya pazar, evet, dediğim gibi bayramınızı kutlayacağım. Evet. Kariyerinde hiç kazanmamış kupa bırakmamış bir altı Fransa birinci Lig şampiyonluğu, bir kez İtalya Serie A şampiyonluğu, bir kez UEFA Uluslar Ligi şampiyonluğu, dört kez Fransa Kupası, iki kez İtalya Kupası, bir kez İtalya Süper Kupası, beş kez Fransa Lig Kupası, dört kez Fransa Süper Kupası, yani altı, bir, yedi, sekiz, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört tane kupası var arkadaşlar bunun. Değeri de otuz beş milyon euro. bir seksen sekiz boyu var. Merkez orta saha, yirmi dokuz yaşında olan oyuncudan bahsediyoruz. Tabi Beşiktaş olarak Galatasaray'a gelirse çok iyi katkı verebilecek bir oyuncu. Merkez orta saha, ön libero orta saha solda oynuyor. Kariyerine Fiorentina altyapısında başlıyor. Sonrasında Manchester City altyapısına çıkıyor. Sonrasında Fiorentina altyapısında bedel transfer oluyor yine. Sonrasında F C on dokuzuna geçiyor. Sonrasında P S G on dokuzuna geçiyor. Sonrasında P S G P S G on dokuzuna geçiyor. Sonrasında P S G on dokuz oynuyor. Sonrasında P S G'nin A takımına çıkıyor. Ondan sonra Toulouse'da da kiralıyor. Sonrasında Paris Saint-Germain'e kiralıkta görünüyor. Sonrasında Juventus'a bedelsiz transfer oluyor. Toplam bonservis bedeli sıfır. elli milyon lirayken şimdi otuz beş milyon liraya kadar düştü. Tabi Beşiktaş şu anda Galatasaray'a gelirse çok iyi katkı verebilecek bir oyuncu. Euro iki bin yirmi dörtten sonra o da kararını vermesi bekleniyor. Tabi iyi bir oyuncu. O kadar da kötü değil.
Evet, otuz beş maçta beş gol üç asist yapmış. sekiz tane sarı kart görmüş. üç bin on iki dakika sahada kalmış. üç yüz yirmi maçta otuz iki gol yirmi üç asist yapmış. kırk sekiz sarı kart görmüş. üç kez de cezalandırmış ve kariyerinde hiç kırmızı kart görmemiş. yirmi iki bin dört yüz kırk dört dakika sahada kalmış. Beşiktaş Galatasaray'a gelirse çok iyi katkı verebilecek bir oyuncu arkadaşlar. Yani çok da gol atmıyor, çok da asist da yapmıyor. Zaten orta saha. Galatasaray'a gelirse iyi bir katkı verebilecek bir oyuncu. yüzde elli dokuz Galatasaray'a gelme ihtimali. Neyse, yarın gene çok güzel videola on videosunda paralar yine genel transferler videosunda beraber arkadaşlar. Görüşürüz. Görüşürüz arkadaşlar, bay bay. Görüşürüz arkadaşlar, bay bay. Görüşürüz arkadaşlar, bay bay. Yarın görüşürüz, bay bay. Görüşürüz arkadaşlar, bay bay. Görüşürüz arkadaşlar. Bye. Yarın görüşürüz arkadaşlar. Bye.